Euro ile dolar arasında aylardır süren düelloda hamle üstünlüğü bugün Avrupa Birliği'nin parasının eline geçti yeniden. Oysa dolar haftaya yükselişle başlamıştı ama bugün euro yeniden yükseliyor. yüzde sıfır nokta yirmi dolar karşısında değer kazandı. Buna bağlı olarak içeride de Türk lirası karşısında euro bugün yüzde sıfır nokta yirmi beş yükseldi ve on dokuz on lirayı gördü. Oysa dolar T L karşısında bugün de yatay, dün olduğu gibi, önceki hafta olduğu gibi, önceki ay olduğu gibi dolar kıpırdamıyor Türk lirası karşısında ama euro yükseliyor. Haftalardır ciddi bir yükseliş kaydetti Türk lirası karşısında. Bunun sebebi işte dünyada yükselmesi. Yani dünyada paritenin, euro dolar paritesinin yükseliyor olması bir ara birin altına inmişti. Şimdi yeniden birin üzerinde ve bir sıfır üçe bugün dayandı. Bugünkü yükselişin sebebi Euro'daki Almanya'dan gelen faizdeki yükseliş haberi, Alman on yıllık devlet tahvilinin getirisi, Bund olarak adlandırılan bu tahviller yeniden yüzde ikinin üzerine çıktı ve bu bugün Euro'yu destekledi. Oysa dünkü videoda görmüştük, dolar haftaya Çin'den gelen Covid kaynaklı ölüm haberleriyle uzun bir aradan sonra altı ay sonra yeniden Çin'de Covid kaynaklı ölümler görülmeye başlandı. Bunun etkisiyle risk iştahı düşünce dünyada dolar yükselişle başlamıştı haftaya. Ama bugün işte salı günü dengeler yeniden değişti. Peki bundan sonra ne olur? Euro dolar karşısında yükselişine devam edecek mi ve içeride de ona bağlı olarak T L karşısında değer kazanacak mı? Bu soruya yanıt vermek için Euro dolar paritesinin kaderini belirleyen üç değişkene bakmamız lazım. Parite niye birin altına inmişti bu sene? Yani Euro neden rekor uzun zamandır görülmedik seviyelere gerilemişti? Bunun sebebi Fed'in Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarıydı. Daha doğrusu Fed faiz arttırımı yaparken Avrupa Merkez Bankası'nın beklemesiydi. Fed Mart ayında başladı yirmi beş baz puanlık arttırımla, Nisan'da yaptı elli baz puanlık arttırım, Haziran'da yetmiş beş yaptı, Temmuz'da bir yetmiş beş daha yaptı. Avrupa Merkez Bankası ancak o zaman başladı. Yani Avrupa Merkez Bankası ilk faiz arttırımı pandemiden bu yana geçen Temmuz. Oysa geçen Temmuz geldiğinde Fed zaten arayı açmıştı. O aradaki fark işte, yani iki Merkez Bankası'nın politika faizleri arasındaki fark doları destekledi, Euro'yu düşürdü. Ama bir sebep daha var Euro'nun gerilemesinin bu yılın ilk aylarında. O da savaş. Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'yı vurdu. Amerika'yı pek etkilemedi. Amerika'ya uzak, coğrafi olarak çok uzak. Üstelik zaten Amerika Rusya'nın doğal gazına mahkum değil. Kendisi doğal gaz üreticisi. Ama Avrupa Rus gazına mahkum ve işte savaş derinden etkiledi Avrupa ekonomilerini. Avrupa bir resesyonun eşiğine geldi ve önümüzdeki aylarda bir resesyonu, bir durgunluğu büyük olasılıkla yaşayacak. Bu da işte Euro dolar paritesinin birin altına inmesinin ikinci sebebiydi. Şimdi neden yükseliyor?
Çünkü F E D faiz arttırımlarını bitireceğini neredeyse açıkladı. Yani faiz arttırımı oranlarını yavaşlatacağını, azaltacağını duyurdu. Bunu hem F E D Başkanı söyledi hem F E D'in farklı yöneticileri söyledi. Önümüzdeki toplantılarda faiz arttırımı oranlarını indirmemiz, azaltmamız, yavaşlatmamız farklı kelimelerle uygun olur dediler. Yani F E D pivot hareketini meşhur Türkçedeki ismiyle değişim hareketi, yani para politikasının yapacağı değişimi hazırlanıyor artık, eli kulağında. Aralık ayında artık yetmiş beş baz puanlık bir artırım yapmayacak. Aralık toplantısında elli baz puanlık bir artırım yapacak. Ondan sonra belki bir artırım daha yapacak. Sonra da duracak. Buna karşılık Avrupa Merkez Bankası yeni başladı ve daha da yoluna devam edecek faiz arttırımlarında. Avrupa Merkez Bankası yöneticilerinden bu yönde açıklamalar arka arkaya geliyor. Ve işte bu iki ülke merkez bankalarının politika faizleri arasındaki açının azalıyor olması Euro'ya yarıyor, doları zayıflatıyor. Euro dolar paritesinin birin üzerine yeniden yükselmesinin ana sebebi bu. Bundan sonra ne olacağına karar vermek için bunların yanı sıra, yani iki ülke merkez bankalarının arasındaki faiz farkıyla Rusya-Ukrayna savaşı nereye gideceğinin yanı sıra aynı zamanda Avrupa ekonomilerinin nasıl seyredeceğini de öngörmemiz gerekiyor. Rusya-Ukrayna savaşının şiddeti biraz olsun azalmış olabilir ama Avrupa ekonomileri bundan derin bir şekilde etkilendi. Almanya dahi, yani dünyanın ihracat şampiyonu dahi artık cari açık vermeye başladı. Bu da yani Avrupa'nın sert bir durgunluk yaşayacağı, Avrupa ekonomilerinin daralacağı beklentisi de Euro'nun aleyhine bir değişken. Euro'nun nereye gideceğini öngörmek için işte bu üç değişkene bakmak gerekiyor. Yani F E D nerede duracak, Avrupa Merkez Bankası daha ne kadar faiz arttırımı yapar, Rusya-Ukrayna savaşı ne olur ve bu arada Avrupa ekonomilerinin yaşayacağı resesyonun, durgunluğun şiddeti ne kadar sert olur? Eğer hafif bir durgunlukla atlatırsa Avrupa resesyonu, bu Euro'nun dolar karşısında birin üzerinde kalmaya devam etmesini, hatta bir miktar daha yükselmesini getirebilir. Ama yaşanacak olan resesyon çok sert olursa o zaman parite, euro dolar paritesi yeniden birin altına iner ve hatta sıfır nokta doksan dörde gider diyor. Kim diyor? Goldman Sachs, Amerikan Yatırım Bankası'nın öngörüsü işte bu şekilde. Goldman Sachs kısacası ayı pozisyonunda euro dolar paritesinde. üç aylık beklentisi paritede sıfır nokta doksan dört, altı aylık beklentisi ise sıfır nokta doksan yediye ineceği, yeniden ineceği şeklinde. Ama Goldman Sachs burada ayıları temsil ediyor. Karşı tarafta ise Euro'nun buralarda kalacağı ve hatta daha da yükseleceğini düşünen, bu yönde pozisyon alan boğalar var.
Eğer ayılar haklı çıkarsa, yani Goldman Sachs haklı çıkarsa Euro Türk lirası karşısında da yeniden sert bir şekilde düşecek demektir. Ama eğer Avrupa sert bir durgunluğa girmezse ve bu arada F E D beşin altında durursa, politika faizini beşin altında bitirirse ve Avrupa Merkez Bankası da faiz artırımlarına devam ederse o zaman Euro'nun dolar karşısında şu anki seviyelerinin de üzerine çıkacağını ve yükselişine devam edeceğini söyleyebiliriz. İçeride günün en önemli gelişmesi aslında dışarıdan bir gelişme. Suudi Arabistan Maliye Bakanlığı Reuters'e, Uluslararası Haber Ajansı'na Suudi Arabistan Merkez Bankası'nın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na beş milyar dolar yatırmaya hazırlandığını duyurdu. Buna daha önce birkaç kez bu kanalda değinmiştim. Suudi Arabistan Merkez Bankası ile Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası arasında yılan hikayesine dönen swap anlaşması demiştim. Geçtiğimiz Mart-Nisan ayından beri gündemde ilk beklenti yirmi milyar dolar swap kanalından Suudi Arabistan'dan Türkiye, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na para geleceği şeklindeydi. Bu beklenti bugüne kadar bir türlü gerçeğe dönüşmedi. Geçtiğimiz hafta G yirmi zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Suudi Arabistan'ın fiili lideri Muhammed Bin Selman'la bir görüşme gerçekleştirmişti. O görüşmede Nebati'nin de hazır bulunduğuna dikkat çekmiştim ve demiştim ki Nebati'nin de bu görüşmede olması iki ülke arasındaki bu pazarlığın, döviz pazarlığının yeniden canlandığının işareti. Nitekim işte Suudi Arabistan'dan gelen açıklama beş milyar dolar artık eli kulağında Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye gelecek. Ama bu ilk telaffuz edilen tutarın da çok altında. Geçtiğimiz bahar aylarında kulislerde, Ankara kulislerinde yirmi milyar dolar tutarı konuşuluyordu. Şimdi beş milyar dolara indik. Suudi Arabistan Türkiye'nin istediği tutarı vermekte, aktarmakta gönülsüz davranmış gibi gözüküyor. Bununla birlikte beş milyar dolar da Türkiye için önemli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervini güçlendirecek. Nitekim dün, dünkü videoda da aktarmıştım. Cumhurbaşkanı Erdoğan rezervin, Merkez Bankası rezervinin yüz otuz milyar dolara yükselmesini hem de bu ayın sonunda yükselmesini beklediğini söylemişti. Bunun sebebini şimdi bugün öğrenmiş olduk. Demek ki bu ay bitmeden Suudi Arabistan beş milyar doları Türkiye'ye aktaracak. Borsa İstanbul'daki yükseliş bugün yüzde dördün de üzerine çıktı. Yeni bir tarihi rekor seviyeden kapattı bist yüz endeksi. Bütün endekslerde, sektör endekslerinde yükselişler var. Ama özellikle sanayi endeksinde yüzde beş buçuğa yakın yükseliş bugün dikkat çekici gerçekten. Borsa İstanbul bist yüz endeksinde sene başından bu yana yükseliş dolar bazında yüzde yetmiş sekizi buldu. Peki devam edecek mi acaba yükseliş? Bloomberg'de bugün bir analiz vardı. Uluslararası haber kaynağı diyor ki her geçen gün daha fazla sayıda küçük yatırımcı hesap açıyor Borsa İstanbul'da ve seçime kadar yükselişin sürmesi bekleniyor. Bloomberg'ün konuştuğu uzmanlar yükselişin seçime kadar devam etmesini bekliyorlar. Bu da bir yatırım tavsiyesi değildir. Bloomberg'ün analizini sizinle paylaşıyorum. Öneriler var. Bank of America, Merrill Lynch'in Borsa İstanbul'da bankacılık hisselerine dair hedef fiyatları Ve yatırım tavsiyeleri. Vakıfbank'ta hedef fiyatını sekiz nokta yirmi beş liraya çıkardı. Endeks altı getiri. İşçi'de hedef fiyatı on bir nokta yetmiş beş liraya çıkardı. Tavsiyesi tut. Yapı Kredi'de tavsiyesi tut. Hedef fiyatı on iki nokta sekiz lira. Garanti'de hedef fiyatı otuz liraya çıkardı. Tavsiyesi tut. Akbank'ta hedefi yirmi nokta yedi liraya çıkardı ve tavsiyesi tut. Borsa İstanbul'dan haberler güzel ama kripto paralarda kan banyosu günlerdir devam ediyor. Şimdi Genesis'te kripto borç verme platformu iflasın eşiğinde, yani F T X borsasının iflası sonrasında domino taşları arka arkaya devriliyor ve bunun nerede biteceği bilinmediği için de kripto paralardan çıkış var. Bitcoin son iki yılın en düşük seviyesine geriledi. Devrilecek olan domino taşları devrilecek. Geriye sağlam domino taşları kalacak, ancak o zaman yeniden kripto paralarda yükseliş bekleyebilir. Bu da bir süre alacak gibi gözüküyor. Yarın Denizbank Genel Müdürü'nün düzenli, yarın akşam Denizbank Genel Müdürü'nün düzenleyeceği bir toplantıya katılacağım. O nedenle şimdiden hepinizden peşinen izin rica ediyorum. Yarın video olmayacak kanalda. Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı günü. Kanalda da bir anket açtım. Bu arada oy kullanırsanız sevinirim. Perşembe akşamı saat yirmi otuzda o karar ve günün diğer gelişmeleriyle yeniden burada olacağım. Bu kanala destek vermek isterseniz bu kanaldaki güvenilir veri aktarma çabasına videonun altındaki katıl düğmesini tıklayarak kanaldaki ekonomi kulübüne üye olabilirsiniz. Ya da yine videonun altındaki teşekkür, süper teşekkür düğmesini tıklayarak kanala destek verebilirsiniz. Kanalı daha da büyütmek, yeni projeleri hayata geçirmek için verdiğiniz, vereceğiniz destekler çok önemli. Bu kanala bugüne kadar destek veren tüm destekçilere şükranlarımı sunuyorum. Yeniden görüşmek üzere.